Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. GTA 5'in ama hikaye serisi değil arkadaşlar, merak etmeyin. Bugün sizlerle birlikte Trevor ile buralarda gezeceğiz, turlayacağız lan. Arkadaşlar size bir şey diyeyim lan, bu gerçekten de çoğu kişinin hayalidir bence. Çünkü benim de hayalimdi. Hop. Bakın lan, buradan gitmek kimin hayali değildir ki lan? Şuradan Los Angeles'ı gezmek kimin hayali değildir baba? Çoğu insanın hayalidir. Bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü lan oğlum Hollywood filmlerinde, orada, burada, şurada, bakın GTA'da İnsanın aklına o kadar çok yerleştirdiler ki bunu. Hemen şurada first person'a bakış açısına geçeyim. Bir süreyim. Lan webcam'i de kapayacağım lan bugün. Bugün webcam'i kapadım arkadaşlar. Webcam'i kapattığım için bana laf edenler olursa kusura bakmasın. Size bu HD'liği izletmek istedim. Love yer up. Tamamdır. Polisten de kurtulduk. Ya bakın baba, bu şu ne kadar güzel bir bakış açısı değil midir ya? Şöyle gidiyorsun, tamam mı? Bakıyorsun, geziyorsun. Lan benim hayalimdir ya bu. Los Angeles'ta bir gün buralara gitmek, buraları gezmek. Şöyle şöyle hop hop, ön kaldırabiliyor mu? Ön kaldırabiliyor mu? Hop hop. Vallahi bir tık kaldırıyorum gibi. İşte dediğim gibi lan buraya gezmek, görmek hayalimdir. Ama onun dışında size şöyle söyleyeyim. Bugün tekrardan video gelecek ha. Bugün hafta sonları 2 video atıyorum. Yarın kaçta? Yarın da 2 video gelecek. Akşam 7 gibi atarım zaten diğer videoyu. Eğer sizin de hayalinizden buraya gidip görmek olduysa bir kere daha yorumlarda belirtseniz sevinirim. Şu Luna Park'ın oraya gitmek, şuraları gezmek. Hatırlarsanız bir ara Berkcan Güven'le Rayman gitmiş lan dedim oğlum. Bir gün inşallah ben de giderim ya. Şu manzarayı, şurayı, insanları görmek istiyorum ha. Baksana ne oldu lan, bir yükseğe çıktım gibi. Hop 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 hop. Şuradan çıkabiliyor muyum? Hop. Hop çıktık emmoğlu. Pardon pardon pardon. Oğlum ilk bakış açısıyla çok garip oluyor lan oyun. Gerçekten çok heyecanlı. Peki o ananı satayım, pardon emmoğlu. Pardon emmoğlu. Yol verin lan. Yol verin. Ben Trevor Phillips. Dediğim gibi lan. Oo, hızlandık hızlandık hızlandık. Dediğim gibi lan oğlum. O emmoğlu kaslar yapmıştın ama boşa yapmışsın. Hayattaki en büyük hedeflerimden birisi şu an YouTube kanalımı ilerletmek ve ikinci en büyük hedeflerimden birisi ise buraya gidip görmek. Şurayı görmek istiyorum. Burada Adrian'ın da bir tane RP'si vardır ha burada. O RP'yi izleyebilirsiniz. Şu sahil taraflarında GTA Online'da yapıyor. Onu da izleyebilirsiniz. O da çok sağlamdır. Şurada kim var lan emmoğlu? Aha vallahi biri barbekü yapıyor lan. Bekle bakalım, bunu içebiliyor mu lan? Ben bunu içmek istiyorum lan. Ananı avradını ya. İlla AWP'yi bana çektirecek misiniz ya? Verin lan. Verin lan. Neyse biz devam edelim yolumuza. Şöyle inceden inceye bir turlayalım. Ya şu bakış açısına ben kurban olurum ya. Şuranın altında da çok güzel videolar vardır çekilmiş. Onları da bir gün izleyebiliriz. Şöyle biraz daha biraz daha biraz daha ileri gideyim. Şu jet ski'lerden de bir sürmemiz yok mu lan? İnşallah bisikletim burada kalır. Koş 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 Trevor, Trevor silahı bırak ya. Silahı bari bugünlük bırak Trevor ya.
Jet ski varken niye ben onu süreyim ki? Şunu atla. Hop tamamdır. Kask mı taktın, ne yaptın lan? Vallahi çalıştırıyor. Oğlum burada jet ski sürmek de anasını satayım. Jet ski sürmek de mükemmelmiş lan. Abi şu an yani gerçek hayat gibi. Bu HD'liği size göstermek istedim. Onun dışında ise neler diyebilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Dediğim gibi bu Hollywood filmlerinden dolayı orada sağda şurada bundan gördüğümüzden dolayı ya bizim de buraya gitme gibi şeylerimiz istiyor. İnsan istiyor ha, istiyor baba. İnsan farklı yerlere gitmek istiyor ama her şey istediğimiz gibi olmuyor. Mesela ben çok dışarı çıkan biri değilim zaten, bunu daha önce söylemişimdir belki. Bazen tamam mı dışarı çıkıyorum. Dışarı çıktığımda sanki en son çıktığımdan beri 100 yıl geçmiş gibi hissedebiliyorum bazen. Bunun sebebi ne bana düşündürtüyor biliyor musunuz? Sağıma soluma bakıyorum lan, yeni mağazalar açılmış, eski mağazalar kapanmış, o olmuş, bu olmuş. Bir tane yere farklı bir apartman dikmişler, apartmanı boyamışlar. Ya böyle şeyler bana çok farklı hissiyatlar yaşatıyor. Ara sıra böyle videolar da çekmek beni mutlu ediyor lan. Ne bileyim böyle kendi kendime konuşuyormuş gibi oluyor ama en azından güzel. Buradan da bir zıplamamız var mı? Lan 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 zaten diğer tarafaymış o. Son anda kırdık. Lan, Trevor küfretme lan. Orta parmak yok mu? Yokmuş. Hemen sahile bir tekrardan gidelim. Hop hop hop. Vallahi vurduk geçtik. Bizim bisiklet kayıp oldu mu lan? Vallahi buraya bırakmıştık emmoğlu. Lan bisikletim nereye kayboldun gittin lan? Bisikletim. Vallahi bisikletimiz kaybolmuş. Bisiklet kaybolduysa yapacak bir şey yok. Şöyle yürüye yürüye. Aa bununla gidebiliyor mu lan? Yok gidemiyormuşuz. Şuna bineyim la abi. Trevor Phillips. Biraz da bunu sürelim bakalım. Oğlum bunu sürmek de çok yüksek lan. Önümü göremiyorum. Heh şu an görebiliyorum, tamamdır. Trevor. Heh tamamdır, şu an iyi. Hemen şu arkaya bakalım. Oo çok güzel görülüyor şu an. Şu suyu geçelim. Hayalim buralardan birine gitmek. Buraları gezip görmek. Hemen şuradan buraya park edelim. Şuradan bir üste çıkalım merdivenden nereden ya. Arabayla hiç gitmeye gerek yok. Bakın şuraya bineceğiz birazdan, bekleyin. Orayı sona sakladım. Koş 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 koş. What's going on? Neler oluyor? Neler oluyor emmoğlu? Pardon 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 pardon. Merhaba hanımefendi. Pardon pardon. Merhaba hanımefendi. Hanımefendi beni neden bıraktınız gittiniz? Hemen gel buraya. Pat. Yanlış Trevor'a bulaştın. Goddammit. Koş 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 koş. Selamünaleyküm. Sen beni de alın aranıza. Kaçmayın. Hop. Pat. Lan polis peşimize gelmiş. Xavier up. Vah, hile sonsuz, hile sonsuz. Bana güvenin. Başka başka. Selamünaleyküm. Arkadaşlık kuran var mı? Arkadaşlık. Ben Trevor Phillips.
Neden kimse arkadaş olmuyor ya? Anlayamadım gitti. O kadar da kötü bir değilim aslında. Hanımefendi merhaba. God damn it. Yumruğu yersin. Yumruğu sen gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın gel buraya. Pat. Ölürsün. Gözünü aç kapa. Sen de. Yanlış kişiye vurdum. Yanlış kişiye vurdum. Sen de kaçamazsın. Gel buraya. Sen nereye kaçtığını zannediyorsun? Gel buraya. Gel gel gel, uzaklaşma. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bir tane bir tane hop, hop, hadi bakayım. Sen git bakayım bakkala bir ekmek al gel bakayım. Merhaba kovboy hanımefendi. Hanımefendi kovboy merhaba. Kovboy benden niye kaçıyorsun? Gel buraya. Benden niye kaçtın kovboy? Kim bana vuruyor? Kim bana vuruyor? Siz mi? Sen gel buraya. Sen ben ayrımcılık yapmadan herkes döverim. Gel buraya. Lan oğlum yumruklar kaçtı. Yumruklar kaçıyor. Yumruklar kaçıyor. Kaç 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 kaç. Seni silah çek. Silahla öldürürüm. Silah çekerim. Gel şimdi gel buraya. Gözünü korkuttum onun. Ben bu savaşı kazandım. Seni tekmeleyeceğim. Şimdi bakın kimler geliyor. Aa, bu polisler kaç. Polisler geldi kaç. Bu polisleri silah olmadan indiremem. Yaklaşmayın sıkarım. Yaklaşmayın sıkarım. Benim süper gücüm var. Sıkarım. Aa, biri beni tarıyor ama benim süper gücüm var. Bakın artık daha güçlü vuruyorum ben. Bana bulaşmayın, ben okunmuşum. İlla yani. Öyle sinirlendirtecek misin polis? Gel buraya. Ama polislerden gına geldi. Polisler peşimi bırakın. Peşimi bırakın polisler. Allah verip Allah'ım polisler peşimi bıraksın. O polisler peşimi bıraktı. Oh tamamdır, rahatladım. Başka var mı arkadaş olmak isteyen? Gel gel bakın buraya. Gel bakın buraya. Hanımefendi kalkın ayağa. Kalk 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 ayağa kalk. Kalk ayağa. Hadi kalk ayağa. Seni bekliyorum. Kalk lan ayağa. Tokat manyağı ederim. Bundan bir cacık olmaz. Hemen şuraya bakayım gideyim neler var orada. Hop şu aradan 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 geçtim gittim. Hop sana da. Oo kimse yok mu? Kimse yok. Bu neymiş lan böyle? Azıcık da bana ver. Neyse bunu boş ver, bunu boş ver, bunu boş ver. Boş ver, boş ver. Biraz daha, biraz daha. Var mı kimse? Kimse var mı? Bir saniye, bir saniye. Kimse yok mu? <laughs> Lan oğlum kimse yok mu? Kimse var mı? Neredesiniz? Bakayım. Yok mu? Yokmuş. Oy bura niye bu kadar boş? Lan sen herkes niye yatıyor burada? Herkes uyuyakalmış ya burada. Hop zıpla. Hop zıplayamadım ya. Herkes yatıyor ya, uyuyakalmış. Bu neymiş böyle? Hot dog 2,5 2 dolar. Tamam. Aa, sen arkadaş gel buraya. Selamünaleyküm.
What's up? What's up? What's up dedim lan. Cevap versene lan. Pardon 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 pardon, yanlış oldu. Pardon, yanlış oldu. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Hop, pardon pardon pardon, merdivenden düştük, pardon. Gel buraya. Sen beni merdivenden düşürdün ha. Senin kafana tekmelerim ha. Kaç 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 kaç. Polisler peşimde, kaç kaç diyor. Merhaba, kasların güzelmiş. Bu fotoğrafı çekebilir miyim? Merak etme, bir fotoğraf çekeceğim, dur. Dur. Gel bir selfie. Gel bir selfie. Bekle. Bekle, gel bir selfie. Üç arkadaşım yok ya. Benim bir tane biri de selfie atmam lazım. Hanımefendi, bir selfie'miz var mı? Hanımefendi, bir selfie. Kimse selfie çektirmiyor ya. Sen benden nasıl selfie çektirmezsin, gel buraya. Sen benimle niye selfie çektirmedin? Sana bir headshot atacağım ben. Tak. O ananı iki kişi gitti. Allah Allah. Polisler peşimi bırakın. Polisler bıraktılar, tamamdır. Oo, bir an çok korktum polislerden. Peşimi hızlı bıraktılar. Kaç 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 kaç. Benimle selfie çektirmek isteyen kanka var mı? Parasını veririm. Merhaba, sen ne yapıyorsun çocuk adam? Sen niye bu kadar kalın giyinmişsin kışın orta? Sen bir yumruğa bakayım. Pat. Endüstri meslekte okudum ben. Pat, al sana da bir tane daha. Lan bu kim lan? Bu kim lan? Dedem mi? Bak bak. Oh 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 lan ananı ararına. Anan. Lan kaç lan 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 kaç. Lan kaç kaç, canımızı çok azalttın, canımızı çok azalttın. Tamam, vallahi sana sıkarım. Vallahi sana sıkarım. Sen beni döverek beni yendiğini zannettin ama hayatının hatasını yaptın. Polisler peşin bırakın. Bunu unutma Keltoş. Öldürürüm. Lan yazamadım. Love yer up. Heh, tamam, bırakın lan peşimi. Ne kadar mermisi varmış lan bunun. Çok mermi var ha. Köşeyi döndüm. Benimle selfie isteyen var mı? Trevor Phillips selfie. Ya ben Luna Park'a gidiyorum ya. Sizle eğlenemedik. Arkadaş olmayı denedim. Çok param vardı. Herkes biliyor ki coin'den zenginizdir ama olmadı. Kimse var mı? Merhaba. Tuvalet. Aç lan kapıyı. Yok, burada kimse yok anladığım kadarıyla. Hemen şu dönme dolaba. Lan koş. Bu dönme dolaba binmeyi deneyeyim bakayım. Buradan mı? Ha vallahi bindim. Binemedim. Bindim. Binemedim. Bindim mi? Ha bindim. Tamamdır, artık dönme dolaba bindim. La hadi la. Bakayım. Bakayım. Bu çok yavaş. Hanımefendi merhaba. Hanımefendi, telefonumu herhalde aşağıda bıraktım. Ondan dolayı göremiyorum. Hanımefendi, bir telefonla benim selfie'mi çekebilir misiniz? Silahı da çekemiyorum. Tüm gücümü elimden almışlar.
Allah Allah ya. Lan bu manzara da neymiş be. Lan ben yıllardır niye çölde yaşıyorum kardeşim? Manzara benim işim ya. Bu manzarayı gördükten sonra lan çöle ben dönüm nasıl avcılık yapayım ya. Ben manzarayı görmek seviyorum. Aşağıdaki merhaba. Bak benim sürdüğüm jet ski'nin yanında duruyor. Merhaba. Sesim geliyor mu? Üstte kimse var mı? Ben kimseyi göremiyorum ya. Keşke yanımda biri olsaymış. Biraz daha, biraz daha, daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Biz daha yukarı çıkarım. Biraz daha yukarı. Lan işte manzara çok güzel ya. Bunu atladım gitti ya. Ben hemen inmek istedim ya. 8 dolar paramı verin lan. Koş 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 koş. Diğerini deneyeceğim şimdi. Diğerini. Koş. Buradan giriş var var. Giriş benim istediğim yerden olur. Koş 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 koş. Aha vallahi girdim. Beni de alın. Bu ne, gözümü ağrıttın. Başla bakayım. Lan, yanlışlıkla atladım. Neler oldu anlayamadım. Bir an bayılmışım korkudan. Hızlı bir şekilde geçti. Hemen zıpla. Koş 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 koş. Koş bakayım. Hop sana ben bindim. Ha, tamamdır tamamdır. Bu sefer bayılmayacağım. Bu sefer göreceğim her şeyi. Tamam, merak etmeyin. Ben gerçekten hızlı mı onu merak ediyorum. Ben çünkü helikopter pilotuyum. Ay, bakacağım bakayım nasılmış. Arkamda kimse var mı? Çığlıklar geliyor. Bana güvenin. Trevor Phillips burada. Uuu. Uçak pilotu olmasam şu an kusmuştum. İnceden inceden bir şey geliyor ama bunun adı korku olamaz. Hadi biraz daha hızlı, biraz, biraz daha hızlan lan. Hızlan. Arkadakiler çığlık atmayın. Gelin Trevor Phillips abinize sarılın. Abi demeyelim, lazım olur. Bu ne lan? Bu kadar hızlı mı bitti ya bu? Bütün sinirimi senden çıkaracağım Tombik. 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 Bütün sinirimi senden çıkaracağım. Tombik neredesin? Tombik. Çok tombik ya, göremiyorum. Tombik. Bütün sinirimi senden çıkartırım. Yanlış yapma. Hanımefendi merhabalar. Hanımefendi niye koşuyorsunuz? Bir şey yapmayacağım. Gel buraya. Hanımefendi gel buraya. Sen erkek misin kadın mısın? Ha, erkekmiş, tamamdır. Selamlar. Hanımefendi merhaba, bir selfie'miz var mı? Hanımefendi kusura bakmayın da şöyle bir. Hanımefendi. Hanımefendi neredesiniz? Kadraja sığmadınız hanımefendi.
Hanımefendi bekleyin, kadraja sizi sığdırmaya çalıştım. Lan. Dur gitme. Dur gitme hanımefendi, dur gitme. Hanımefendi sizi çok sevdim. Beraber. Beraber çekilelim. Trevor koş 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 koş. Koş koş, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Şurada açarsak tam şekil hanımefendi ya, bir fotoğraf ya. Ben çok zenginim. Lan neredesin? Vallahi beni görünce diğer tarafa koşmuş lan, bekle bekle bekle. Ben seninle fotoğraf çekilemezsem ben seni öldürürüm. Bekle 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 bekle. Ben seninle bir selfie yapacağım. Selfie yapamazsam farklı bir selfie yapmak zorunda kalırım. O kötü olur. Hanımefendi lütfen. Bekle. Gitme. Dur gitme. Öldürürüm. Öldürürüm. Öldürürüm demiştim. Ver o kasketi bana. Ver o kasketi bana. Öldürürüm demiştim. Telefonu çıkar bakayım. Lan yanlışa bastım. O neydi öyle? Hanımefendi bunu sen istedin. Hehe. Hehe. Ne oldu ya? Hanımefendi. Hanımefendi. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla kapattım. Hanımefendi burada mısınız? Bu da kötü durdu ya. Hanımefendi siz de çekilelim. Fotoğraf. Aha bikinili. Hanımefendi bekleyin. Bikinili. Bikinili hanımefendi bir fotoğraf. Neredesiniz? Aha. Hem polisler hem bikinili hanım hem ben. Ne kadar güzel bir manzara ya. Tamamdır. Polisler. Polisler durun. Yatamam. Bekleyin polisler. Polisler Allah. Enselendim. Yakalandım. Sadece tek istediğim vardı, yalnızlıktan kurtulmak ve bir arkadaş edinmekti polisler. Arkadaşlar bölümlük bu kadar olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Diğer bölümlerde tekrardan hoşça kalın. Herkese 07 bay bay.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.